Ben işte Ulubey'in köyündenim aslında. Dolayısıyla annem babam tarihsel olarak buralarda yaşarken buluşmuşlar, görüşmüşler. Akrabalık ilişkisi gelişmiş. O ilişkiye bağlı olarak da evlenmişler. Güneyde çok hayatım geçti. Yani oranın üzümünü, incirini, e, açıkçası cevizini çok yemişimdir. Benim babaannelerim, anneannelerim çok bakmışlardır. Dolayısıyla yarı hemşeri sayılırım Denizli'nin, onu söylemek isterim.
Peki efendim, Emek ve Özgürlük İttifakı içinde yer alan e, tüm siyasi partilerin ortak milletvekili listesiyle Yeşil Sol Partisi çatısı altında seçime girme kararı alındı ve listeleri de bu şekilde oluşturdunuz.
Hmm.
E, Emek ve Özgürlük İttifakı hangi siyasi bileşen ve partilerden oluşuyor acaba?
Yani şöyle, biz çoklu bileşeniz aslında. Biliyorsunuz aslında bir ittifak kurduk. İttifak içerisinde TÖP vardı, E M E P vardı, TİP vardı, e, S M F diye bir grubumuz vardı. Halk Evleri de vardı. Sonra da onlar destekçi pozisyona girdiler. Ayrıca bizim H D P bileşeni olarak içerisinde bulunduğumuz arkadaş grubu da, daha doğrusu parti grubu da şöyleydi. E, Yeşil, Yeşil, pardon, e, Yeşil Sol Parti var, Devrimci Parti var, S F var, Ezilenler Sosyalist Partisi var, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi vardı ve aynı zamanda bizim SODOP diye e, partileşme sürecinde olan arkadaşlarımız vardı. Dolayısıyla biz Emek ve Özgürlük İttifakı içerisinde on iki partiyiz aslına bakarsanız. Aynı zamanda Yeşil Sol Parti bölgede özellikle Kürdi partilerin de temsilcisi oldu. Orada da beş parti bir araya geldi. Demokrasi ve Özgürlük İttifakı kurdular. Biz aynı zamanda o milletvekilliğinin de taşıyıcısı olduk. Yani tarihte bu kadar fazla temsiliyeti olan, çoklu bileşeni olan, herkesi kapsayabilen bir parti sanırım çok yoktur. Dolayısıyla Türkiye'nin dört bir tarafında siyasal temsiliyeti olan bir parti haline geldik. Kolay bir iş yapmıyoruz. Türkiye'nin ağır siyasal koşullarında, antidemokratik koşullarında aslında birleşe birleşe güç oluşturmaya ve önümüzdeki tarihsel misyonumuzu, rolümüzü yerine getirmeye çalışıyoruz diye ifade etmek isterim.
Evet. Yeni sistemde e, bu ittifaklarla birlikte e, baraj probleminiz de ortadan kalkmış oldu.
Baraj problemimiz yoktu zaten ama şöyle bir şey bizim açımızdan önemli.
Hayır, siz, yani sizin parti için demedim de genel.
Ya, evet, genel olarak yoktu zaten.
Evet.
Bir önceki seçimlerde on bir on üç civarında oy alan H D P bileşenleri içerisinde bulunan bir partiyiz. Yeşil Sol Parti aslında aynı zamanda on bir yıl önce kurulmuş bir parti. Bu tarihin içerisinde kurulmuş bir parti. Aynı zamanda H D P'nin bileşeni olan bir parti. Biz aslında H D P'yi seçime ortak gireceğimiz parti olarak kurduk zamanında. Ama öyle bir noktaya geldi ki bileşenlerden daha çok H D P artık öne çıktı. Onun etrafında bütün siyaset kuruldu. Bir de öyle bir tarih geldi ki bu yedi yıllık dönem içerisinde dokuz tane seçim yaşadık biz. Cumhurbaşkanlığı, yerel seçimler, genel seçimler gibi seçimlerden dolayı parti içerisindeki bileşenler çok bilinmez. Biz de bilinmeyiz bu bakımdan ama H D P çok öne çıkmış bir partimiz oldu, ortak partimiz oldu. Ama biliyorsunuz H D P üzerinde bir sürü oyun oynandığı için bu koşullarda biz H D P yerine seçime giren bir parti haline geldik. Bütün bu temsiliyet profilini de aynı zamanda taşıyarak.
Evet. Şimdi e, program öncesi hazırlığımızda Yeşil Sol Parti bilge ağaçtır. Bu bilge ağacın altında bütün insanlarımızın toplanması ve ortak mücadele etmesi mümkündür.
Hmm.
Böyle bir açıklamanız var. Bunu biraz açabilir misiniz bize?
Evet. Ya Bilge Ağaç şu, bizim aslında simgesel olarak var olan logomuzun özelliği şu. İçinde güneş var, yeşil ağaç var, aynı zamanda kadın figürü var. Bilge Ağacı aslında aynı zamanda derinliklerde tarih olan ve bilgiyi taşıyan, bilgiyi taşıyan aynı zamanda bir şeyin ifadesi. Bizim arzumuz şuydu o tasarım yapılırken, aslında on bir yıl önce tasarlayan arkadaşlarımızın tanımlaması içerisinde oluşan bir şeydir o. Ee, bizim tasarımımız şu, Bilge Ağaç bütün insanların ortak değerlerini taşımak anlamına gelen bir özelliği ifade ediyor. Biz de Türkiye'de farklı kimliklerin, inançların, kültürlerin ve aynı zamanda geleneklerin de, siyasal geleneklerin taşıdığı bir şey ifade ediyoruz. Bizim temel iddiamız şuydu, bu farklı kimlikler, inançlar ve solun kendi arasındaki Ayrılıkların da artık Türkiye'nin sorunlarını çözmek için yeterli olmadığını, tam tersine farklılıklarımızı bir arada olmanın gerekli olduğunu, bunun siyasetini kurmamız gerektiğini düşündük. Şimdi ayrı ayrı partileriz ama ortak parti altında biz de yaklaşık dokuz yıllık bir ortak çalışma yaptık. İddiamız şu, bu farklılıkları giderek ortaklaştığımız bir partide de gerekirse simgeleştirebiliriz. Yeşil Sol Parti ya da başka bir parti. Bizim iddiamız bu Yeşil Sol Parti'nin altında, bu bilgi, bilgi ağacının altında bütün sorunları çözme potansiyelini taşıyacak temsili sağlamaktı. Bunu sağladığımızı düşünüyoruz. O bakımdan çok değerli bizim için yani.
Evet. Peki e, tabii Cumhurbaşkanı adaylığında Millet İttifakı adayı C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsunuz.
Hı hı.
Bu konuda bir deklarasyon da yayınlandı.
Açıkladık, yaptık.
Bununla ilgili ne söylersiniz?
Şöyle bir durum var. Biz aslında bu ittifakla beraber girdiğimiz yolda ayrı aday çıkartma çalışması içerisindeydik ama Türkiye'de ağır bir deprem koşulları yaşandı. Depremden sonra Türkiye'nin hayatı çok allak bullak oldu, çok değişti. Hem siyasal iklimi değişti hem de sorunları çok daha büyüyerek gelişmeye başladı. Sonra biz bunu değerlendirdik ittifak güçlerimizle beraber. Bu dönemde bir an önce bu rejimin artık Türkiye yönetemez haline geldiğini, bir gün bile kalmasının Türkiye halkı için risk ve sorun olduğunu, dolayısıyla bu depremin yarattığı tahribatı ortadan kaldırmak için de hızla gerçekten daha e, devletin ortak politikasını taşıyabileceği, savunabileceği, kamusal olarak hizmet görebileceğimiz bir süreci örgütlememiz gerektiğine inandık ve dolayısıyla aday çıkartarak ikinci tur meselesini bile tahammül edilemeyeceğini düşündük. O nedenle birinci turda bu meselenin çözülmesi gerektiğini düşündük. Tabii ki doğal olarak bekledik kim aday olacak diye. Millet İttifakı'nın adayını e, baktık. Dolayısıyla bizim açımızdan ortak aday meselesi değildi zaten. Destekleyebileceğimiz bir aday profili meselesiydi. Sonra önce aday çıkartmama kararı verdik ama dört gün önce de artık Kılıçdaroğlu adaylığını desteklemek tarihsel bir görev ve sorumluluk olduğunu düşünerek açıklama yaptık. Ama biliyorsunuz seçimde iki iş yapacağız. Bir tarafta Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde rejimi değiştireceğiz ama aynı zamanda yeni bir sürecin kurulmasını sağlayacağız. Orada bütün yurttaşlarımızdan istediğimiz şudur. Cumhurbaşkanı için böyle bir oy kullanırken sakın ha bize oy vermek konusunda tereddüt etmeyin. Geleceği birlikte kurmamız için Yeşil Sol Parti'ye bu bilgi ağacının altında destek verin diye çağrımız var.
Peki efendim şu an e, Yeşil Sol Parti olarak nasıl bir strateji izliyorsunuz seçim çalışması anlamında?
Hı hı. Şöyle bir hedefimiz var bizim. Evet, bu ülkede yirmi bir yıldır yönetilen bu rejim artık sürdürülebilir halde değildir. Türkiye toplumuna vaat edecek hiçbir şey kalmamıştır. Sadece bir korku, sadece bir öfke yaymaktadır ve insanları kutuplaştıran bir siyaset kurmaktadır. Ve genellikle de kurduğu ilişki inanılmaz bir adalet, inanılmaz bir hukuk sistemini bozma, Ve Türkiye Devleti'nin yapısal olarak her şeyle çöktüğünü düşünüyoruz biz. Dolayısıyla tek adama bağlı olarak yaşadığımız bu süreç depremde çok net gördü, afetler döneminde gördü, selde gördük, orman yangınlarında gördük. Gördüğümüz şudur, durum şudur bizim açımızdan. Bu kadar merkeziyetçi, bu kadar Cumhurbaşkanı talimatıyla bekleyen valiler, kaymakamlar, bakanlar haline gelmiş, neredeyse özgünlüğünü, özgürlüğünü elinden almış bir yapıyla karşı karşıyayız. Bu sistemin sürdürülebilmesi mümkün değildir. seksen beş milyona bu kafa yapısıyla hizmet etmek mümkün değildir. Dolayısıyla tam tersini düşünüyoruz biz. Yerinden, yerelinden demokratik bir cumhuriyetin inşa edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İddiamız şu, bu ülkede cumhuriyet var ama demokrasi yok. Demokrasiyle cumhuriyeti buluşturmak için özellikle demokratik cumhuriyet iddiasını ve lafını kuruyoruz. Önümüzdeki dönemde eğer sağlıklı bölüşüm olursa, ekonomik adalet bakımından bu sağlanabilirse, Türkiye'deki inanılmaz tahribat yaşanan, gerçekten ekolojik olarak bir talan edilen bir sistemle karşı karşıyayız. Biz aynı zamanda ekolojist partiyiz, Yeşil Partiyiz o bakımdan. Türkiye'de şu anda yaşama koşulları bütün canlılar için çok risk altındadır. İnsanların çok zengin olabilirsiniz, varlıklı olabilirsiniz ama havanız kirlidir, suyunuz kirlidir, toprağınız kirlidir ve yediğiniz içtiğiniz her şey size kendi paranıza zehir olarak gelme ihtimali vardır. Dolayısıyla bu ülkede yaşanabilir bir ortama, yaşanabilir bir iklime, aynı zamanda gerçekten insanların barış içerisinde birbirine düşman olmadığı, öteki haline getirilmediği, terörize edilmediği bir yapıya ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. O nedenle vaadimiz şudur: özgürlük istiyoruz, adalet istiyoruz, barış istiyoruz ve bu ülkede <clears throat> zenginliklerin çok olduğu bir ülkede barış içerisinde gerçekten nefes almak istiyoruz. Gerçekten özgürce nefes almak istiyoruz. Bu ülkenin değişebilmesinin koşulları vardır. Bu değişim adresi ve rüzgarı çok esmektedir. Yani herkesin sahada bunu gördüğünü çok net görüyoruz. Biz aynı zamanda değişimin de aynı zamanda iddiasını taşımak için mecliste Yeşil Sol Parti'nin çok güçlü olmasını istiyoruz. Bu iddiamızın gerçekleşmesi sadece sözde olmaması lazım. Fiilen seçimlerden sonra meclisin kuruluşunda sorumluluk almamız lazım, görev almamız lazım. Bu işin içerisinde olmak ve ortak olmak istiyoruz yeniden kuruluşuna.
Peki efendim şu anda e,
Millet merkezli bir toplumsal e, ilişki kurulmaya çalışıldı. Biz ise tersini düşünüyoruz. Yani dolayısıyla Millet İttifakı'nın kurmaya çalıştığı biraz seksen öncesi parlamenter sisteme dönmek gibi algılanıyor. Restorasyoncu diye bahsediyoruz biz buna. Dolayısıyla biz sermayenin ihtiyaçlarına bağlı olarak değil, egemenlerin ihtiyaçlarına bağlı olarak değil, devleti onun için değil, halk için biz kamusal hizmet yapılacak bir sürecin örgütlenmesi gerektiğini düşünüyoruz.
O nedenle bahsettiğim demin iddialarımız barış içerisinde olması, özgürce olması, ekolojik olması, kadın haklarının çok güçlü bir şekilde bu ülkede tekrar tesis edilmesi. Biliyorsun İstanbul Sözleşmesi'ni bu iktidar lağvettiler ve şu anda kurdukları iktidarla beraber daha çok kadın düşmanı bir siyaset kurmaları mümkün gözüküyor. Hem Yeniden Refah Partisi'nin çizgisi hem A K P içerisindeki gelişmeler bunu gösteriyor. Bizim iddiamız gerçekten üçüncü yol diye bahsettiğimiz yer elinden yerinden demokratik bir cumhuriyetin inşası bakımından Yeşil Sol Parti'nin şemsiyesi altında toplanan güçlerin önümüzdeki dönemde mecliste güçlü olması kıymetli olacağını düşünüyoruz. Desteği o bakımdan istiyoruz. Denizli'de de çok güçlü bir rüzgar var. Hem bu mevcut yapılan ittifakın estirdiği güç var bizim açımızdan. Ama aynı zamanda Millet İttifakı'nın daha çok sağ diyebileceğimiz yapılarla kurduğu ilişkilerden dolayı da benim gördüğüm sosyal demokrat, solcu, demokrat arkadaşlarımızın rahatsızlıkları da var. Bunu anlayabiliyoruz. Biz bunu kıymetli bulmakla beraber buradan destek istiyoruz. Kılıçdaroğlu'na vereceğimiz destek rejim için önemlidir, değiştirmesi için, ama geleceği kurmak için bize verecek destek önemlidir diye düşünüyoruz. O nedenle bu rolü yapabilmemiz için desteklerini bekliyoruz halkımızdan.
Peki efendim, tabii e, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde her seçim mutlaka kendi içinde çok önemliydi ama bu seçimin bütün seçimlerden çok daha önemli olduğu söyleniyor. <clears throat> Sizce de öyle mi?
Bizce öyle. Belki yüz yıllık tarihimiz, hatta geçen tarihimiz içerisinde her seçim kendi içinde bir e, tartışmalı önem atfedilmiştir. Değerli diye görülmüştür, tarihi diye görülmüştür ama gerçekten bu kadar tarihi seçim biz az rastladık. Çünkü önümüzde yirmi bir yıldır, e, hatta İstanbul'da sayarsak daha uzun yıldır bir yöneten yapı var ve bu yapı artık yapısal olarak bizim hani devam ettirmeyi kolayca sağlayacağımız bir şey bırakmadı geriye. Yani ben açıkça şunu iddia edebilirim, bu ülkede her şey siyasallaşmış, hiçbir kurum devlet adına kamusal hizmet yapmamaktadır. Tamamen bir A K P militanı gibi çalışan yapısal inşa, inşa edilmiştir. Bunun değiştirilmesi lazım. Bunun değiştirilmesinin kolay olmadığını düşünüyoruz. O nedenle bizim iddiamız şudur. Birinci aşamada bir oyumuzda, yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde rejimin değiştirilmesi, saray rejiminin gönderilmesi ve o bakımdan Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi önemlidir. Ama aynı zamanda yeni dönemde bu tarihi seçimin arkasından yeniden bu ülkede birlikte ortak bir hayatı inşa etmek gerekir. Bu bakımdan çok tarihidir. Yani yeni yüzyılın biz artık eskiden yaşadığımız sorunların bir daha yaşanmadığı bir yüzyıl olmasını istiyoruz. Bunun için iddiamız vardır. Çözüm odağı buradadır diye düşünüyoruz.
Peki efendim, her dönemde <clears throat> seçime böyle on on beş gün kala kararsızlar konuşulur.
Hmm.
Bu seçimde çok az konuşuluyor bu kararsızlar meselesi. Katılıyor musunuz buna?
Kararsız seçmen var hala diye düşünüyoruz. Şöyle, bizim yaptığımız araştırmalar ve araştırma şirketlerinin denklemi şöyle gözüküyor. Muhalefet yüzde altmış civarında bir kapsamı var.
E, iktidarda yüzde kırk civarında ama muhalefet biraz parçalı gözüküyor. Özellikle Cumhurbaşkanı seçiminde de var bu e, parçalanmış. Biliyorsunuz dört adayımız var. Bu dört aday giderek bence iki adaya düşecek gibi gözüküyor. Yani çünkü seçmen artık şunu netleştirecek. Kimle bu değişim sağlanabilir? Hangi oyu verirsem sonucu alabilirim diye çok net konuşacak diye düşünüyoruz. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun mevcut durumda giderek daha artan oy yükselmesinin mümkün olduğunu düşünüyoruz. Çünkü on gün öncesiyle şu arada dört puana yakın, üç dört puana yakın yükselme trendi gözüküyor. Araştırma şirketlerinde biz de çalışıyoruz. Bize de gelen veriler böyle. Ama diğer taraftan da şöyle bir durum var. Kararsız durum hala var insanlarda. Özellikle yeni seçmenlerimizde. İlk kez oy kullanacaklarda bu durum var. dört buçuk beş milyon civarında yeni bir genç seçmen var. Bu seçmenler şunun tepkisi içerisindeler. Yani burada istemiyorlar. Ülkede umutsuzlar. Burada kalmak istemiyorlar. Kime oy verecekleri konusunda kafaları biraz karışık. Onu da söyleyeyim. Ama biz buraya çalışıyoruz. Yeni seçmenlerin vereceği oy Türkiye'nin kaderini belirleyecek. Bir de yurt dışı oyları var üç milyon civarında. Yurt dışında da sandığa gitme eğilimi zayıftı daha önceki dönemlerde. yüzde otuz beş kırklar civarında kalmıştı. Biz orada aslında ikinci partiydik geçmiş dönemde. Ama şimdi birinci parti olmak istiyoruz. Çünkü yurt dışındaki çalışma koşulları çok daha iyileşti. Oy verme oranı çok artmaya başladı. Şu anda bile yaklaşık sekiz yüze yakın, sekiz yüz bine yakın oy kullanmış gözüküyor. Kalan yaklaşık iki bin dört yüz civarında, iki bin üç yüz civarında oy gözüküyor. Bunu kalan zaman içerisinde oy kullanmasını seferber etmeye çalışıyoruz. Çünkü yurt dışında oy kullanmak da kolay değil. Bir yerden bir yere gidiyorsun. Özellikle konsolosluklarda oy kullanılıyor. Ee, insanlar neredeyse iki yüz kilometre, üç yüz kilometre gidip sıraya girip oy kullanıyorlar. Bu kolay bir iş değil. Ama Türkiye'nin kaderi için buna ihtiyacımız var. Sizler vasıtasıyla yurt dışında Denizli'den, Uşak'tan çok fazla göçmen, çalışan e, insanlarımız var. Onlara bir kez daha gerçekten sesleniyorum. Oy kullanmaktan vazgeçmeyin. Türkiye'nin kaderini belirlemekte sizin bir oyunuz çok kıymetli.
Ne kadar etkili olur yurt dışı oyları sizce?
Oluyor, şöyle oluyor. Ben mesela geçen dönemde Ferhat Tunç'la beraber Aydın'da çalışma yaparken bizim aslında birinci turda biz şeyi geçmiştik. Daha doğrusu yerel seçim, seçimlerde almıştık milletvekilini ama yurt dışından gelen oy A K P'nin yüksek olduğu için bizim vekil e, hakkımız A K P'ye geçti. Yani yurt dışından gelen oy dengeyi değiştirdi o anlamda. Oluyor, çok belirleyici oluyor.
Önemli diyorsunuz.
Hı hı.
Peki efendim, İzmir, Denizli ve Ege bölgesinde on dört Mayıs'ta Yeşil Sol Parti'den ne bekliyorsunuz? Oy oranı anlamında, adaylarınızın başarısı, seçilme şansı anlamında ne bekliyorsunuz?
Valla biz Ege'de şimdiye kadar aslında bir Aydın'da katarsak Ege biraz Akdeniz'e giriyor Aydın ama e, İzmir ve Aydın'da biz vekili çıkarttık ilk kez. Ama şimdi hemen hemen bütün illerde iddialıyız. Muğla dahil olmak üzere iddialıyız. Burada da böyle bir iddiamız var. Aslında bizim Abdullah Koç diye vekilimiz buraya geldi. Buradan aday oldu. Ağrılıdır kendisi. Ama aynı zamanda Şenol vekilimiz de bizim burada önemlidir. Yıllardır burada çalışır, emek verir. Ekolojiyle, sağlıkla herhangi bir... Bizim iddiamız şu. Abdullah Koç vekilimize söylüyoruz. Sen zaten vekilsin, yanına bir tane daha getirmen lazım diye.
Böyle bir iddiamız var. Ama esprisi bir tarafa şöyle bir şey söyleyeyim. Ege'de bizim çok güçlü bir desteğimiz oluştuğunu düşünüyoruz. Hem sol dünya açısından bir yoğunlaşma var. Hem de ekoloji meselesi burada çok ciddi sorun haline geldi. Yani Muğla'nın, Denizli'nin, Uşak'ın, Ege'nin her kıyısında korkunç tahribat var. Ve yerel olarak da en fazla siyaseten toplumsal buluşmanın yapı yaşandığı yer inanın ekoloji mücadelesi etrafında oluyor. Çünkü biz sahaya girdiğimizde toprağına, suyuna e, sahip çıkmak isteyen siyasal görüşü ne olursa olsun herkes aslında aynı zamanda bir tepkili bu sistemin yaşandığı tahribatlar karşısında. O nedenle mesela burada bizim Büyük Menderes çalışması etrafında yürüttüğümüz çalışma arkadaşlarımız yürütüyorlar. Çok değerli. Keza yani gerçekten büyük bir maden işleri yapılıyor. Öbür taraftan jestler yapılıyor biliyorsun Sarayköy civarında. Oranın en büyük tarım alanları şu anda tahrip edilmiş durumda. Yine Menderes inanılmaz kirlenmiş durumda. Şu anda sulamada bile kullanma riski olan bir su haline geldi Menderes. Biliyorsunuz Menderes aynı zamanda Denizli'nin benim bildiğim yüz doksan iki yüz kilometre alanından geçiyor ve büyük bir şekilde burayı etkileyen bir faktör. Uşak, Aydın, Afyon, Aydın yani dört ili kapsıyor ve Didim'den dökülürken böyle bir durum var. O nedenle bizim bu alanda yürüttüğümüz toplumsal mücadelenin kıymetli olduğunu ve bunu seçime yansıtacağını düşünüyoruz. Eğer gerçekten havamıza, suyumuza, toprağımıza, bütün canlı yaşama sahip çıkmak istiyorsak Yeşil Sol Parti altında bu çalışmaya destek vermeleri bizim için çok değerlidir. Sizlerin vasıtasıyla bir kez daha ekoloji mücadelesi yürüten, bu ekonomik, ekolojik kriz karşısında hakikaten buradan yürüteceğimiz mücadeleye destek vermeyen bütün yurttaşlarımız bizim açımızdan geleceği birlikte kurmak bakımından önemli olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Peki efendim, bugün Denizli'de mitinginiz var.
Evet.
Hangi partiler katılacak ittifak anlamında? Bir de kimler konuşacak belli mi şu anda?
Şu anda konuşmacımız olarak burada bizim Garp Oylan'ın vekilimiz katılacak. Daha önce başka bir vekil arkadaşımız da gelecekti. Maalesef S H K P eş sözcüsü Cavit Uğur'un eşi katılamıyor. Onun eşinin bir ameliyat durumu olduğu için katılamıyor ve ben katılacağım.
Evet. Nasıl geçmesini bekliyorsunuz?
Valla Denizli'ye daha önce Nevruz'da gelmiştim. Bir de bir Mayıs'ta gelmiştim. Çok öncesi gelmiştim ama Nevruz mitingi çok güçlüydü. Umarım Nevruz mitingi kadar güçlü bir şey olabilir. Arkadaşlarımızdan aldığımız bilgi heyecanın yüksek olduğu, desteğin çok olduğu, iyi bir miting yapacağımız konusunda buradan bir kez daha çağırayım. Gelmek isteyenleri özellikle bekliyoruz. Saat beşte e, pazar yerinde buluşmak üzere diyeyim.
Evet, Esentepe Pazar Yeri diye biliyoruz.
Evet, evet.
Evet, var mı efendim bu program adına son bir mesajınız?
Son mesajım şöyle olsun. Bu ülke evet tarihi bir seçimle karşı karşıya. on dört Mayıs akşamı e, sandığa gideceğiz, oy kullanacağız ama oylarımız bu dönem için gerçekten aynı zamanda sandık güvenliği bakımından çok önemli.
Biz Yeşil Sol Parti olarak Türkiye'nin seksen bir ilinde, seksen yedi bölgesinde her yerinde sandık güvenliği bakımından çalışıyoruz. Ama sandık güvenliği bu seçim kadar kıymetli ve önemli değil. O nedenle görev almalarını, sadece oy kullanarak çekilmemelerini, halkımızın oy kullandığı yerde gidip açılırken bulunmalarını, görmelerini, ıslak imzaya sahip çıkmalarını ve olası her türlü hileye, hurdaya karşı kendi seçim bölgesinde kendi oylarına sahip çıkmalarını özellikle rica ediyoruz. Çünkü bizim gördüğümüz daha kalan zaman içerisinde hem Kılıçdaroğlu söylüyor hem biz görüyoruz biraz gerilim politikası, seçimleri daha kaosa sürükleme politikası var ama bunun önüne geçebilme şansları yok. Biz seksen bir ilin sekseninde çalışma yürütüyoruz ama İstanbul seçim deneyimimizi aktarmak isterim. İstanbul'da her şey yapılmaya çalışıldı ama sonuçta halkın iradesi galip geldi ve Türkiye'nin hani İstanbul kaybedince Türkiye kaybedilir fikrinin orada gerçekleştiği gözüktü. Tekrar arkadaşlara, dostlara, bütün izleyenlere teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.
Biz de başarılar diliyoruz size.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bugün Metropol Siyaset'te Yeşil Sol Parti eş sözcüsü ve İzmir ikinci Bölge birinci sıra adayı İbrahim Akın'ı misafir ettik. Yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın diyoruz.
Teşekkürler.